Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Yurdumuzu, ticaretimizi adaletle güçlü kılacağız. Nice yıldır ırmak gibi çağlayan kudretimizi zemheri ayazıyla dondurduklarını sandılar. Lakin unuttular ki o donan coşkun ırmaklar güneş doğunca yeniden çağlar. O güneş bugün yeniden doğdu. Çağlayan kudret ırmağımız esaret bentlerini de zulüm taşlarını da yerle yeksan ettiler. Bizim sevdamız kutlu, davamız ebed müddettir. Bilinsin ki kayı sancağı bir yere asıldıysa son kayı ölmeden onu kimse oradan indiremeyecektir. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Hainler için yaşasın cehennem.
Korkaklar her gün, yürekliler bir defa ölürler. Lakin onların ölümü merdane olur. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.